Aa, amına kodumun filmi orası. Ee, benim normalde kayıt düzgün, yani hiçbir sıkıntısı mıkıntısı yok. Filmora ve benim kullandığım kayıt programı oyunun amına koymuş. Bak ben hiçbir şey farkında değilim. Ekran yırtılması mırtılması yok ha. Bende yok. Ama videoda sanki ekran yırtılıyormuş gibi oluyor. O yüzden biraz yarak gibi bir şey oluyor. Amına koyayım böyle şeyin. Bazı yerlerde e, konuşmuyor burada.
Samet'in kariyeri devam ediyor. Evet. Evet, e, en son dediğim gibi Başakşehir'e transfer olmuştuk ama gördüğünüz gibi Başakşehir'e e, transfer olmuştuk yeni numaramızla. E, şu anda da gördüğünüz gibi e, Başakşehir çok güzel bir dokuz puanı var, gayet iyi. Burada Konyaspor nasıl on beş puan toplamış ben hala anlayamıyorum birader. Gidip yani ne yaptınız lan? Dur lan bakacağım, dur dur. Gerçekten yani Konyaspor nasıl on beş puanı var? Bakabilir miyim ona? Bakamıyoruz sanırım. Diğer liglerde. Ee, yok sanırım. Ve işte Sivasspor maçımız. Ve Sivasspor maçında yediğin hoca bizi e, elli beşinci dakikada alıyor, bir sıfır önde, güzel.
That he'll want to new employers here, Stuart.
İşte biz gidiyoruz. Sıfır numara diyor da öyle değil aslında.
Well, absolutely, Derek. It's a start of another chapter in his career.
Yanı.
Well, let's hope he settles in well and shows these fans what a good player he really is.
Abi bu ne ya? Formalar yine birbirine girmiş. Formalar yine birbirine girmiş. Vur anasını.
What an important piece of defending.
O çok karışık gerçekten, bu ne?
Well, fine play, and maybe it'll set something up.
Ayırt alamıyorum, ayırt edemiyorum ki.
Must score!
Vuramıyorum birader, vuramıyorum.
Always going to be the goalkeeper's ball.
Hoca bana sinirlenme bak, vuruyorum şimdi.
Samu Saiz.
Allah'ım ya. Abi bu ne? Bu formalar ne? Hiç anlayamıyorum burada.
Clinton N'Jie.
Biraz anlaşılıyor gibi, biraz da anlaşılmıyor gibi.
Musa. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Oo hocam ne yapıyor ya?
It is to be a throw-in.
Terbiyesiz. Bana ver bana.
And they're making a change.
Al. Ya anasını geçmedi.
Really good interception.
Vaş. Oğlum ıslıklamayın lan.
Samu Saiz.
Sağ olun kardeşlerim. Ola yedin ama yedin bak ya.
Two minutes to go then.
Terbiyesiz. Tamam. Sağ olun. Al kardeşim sen şu pası.
Aleksic.
Ver bana.
It's neat passing.
Allah!
And a goal to increase the lead to two overall.
Mükemmel gol!
That little bit of a cushion.
Şşş diyor, sakin olun diyor, sakin, bu daha başlangıç diyor.
Now it's all about keeping the concentration.
Vuu, yedi numaramızla çok güzel gol atıyoruz.
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
Unfortunately for the rest of
İşte
He's strong,
y'all, I'm way
onu be.
well-balanced and skillful.
better than the best of all.
That's a top-class
Kullandığımız o şeyle attık sanırım.
And even though they focus on just the flaws, it's
finish.
Yol hocam, çok uzak atmamış mıyız?
still gonna annihilate the festivals. And we still gonna sip the Dom Perignon.
Geçelim. iki sıfır öndeyiz.
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Dakika yetmiş yedide attık hoca. Kaç puan verdin? yedi nokta dört mü? Değil mi yani?
Doing well to an end.
Ve maç iki sıfır bitti burada.
Well, we're able to put all the transfer speculation to one side now.
Penaltıdan yapalım.
He's their player and his debut is history. What did you make of his performance?
Well, that's a great start for him. He scored and put in a good performance.
Sağ olun beyler, sağ olun, sağ olun.
Unfortunately for the rest of y'all, I'm way better than the best of all. And even though they focus on just the flaws, it's still gonna annihilate the festivals. And we still gonna sip the Dom Perignon and still gonna eat the filet mignon.
Dur abi dur dur, benim orada bir bakacağım bir şey var. Ha tamam, Beşiktaş'ı ikinci zannettim. Burada şu Konyaspor nasıl on beş puan oğlum, dalga mı geçiyorsun o? Bak.
The man of the moment, in imperious form and the leading marksman in the league.
beş gol beş.
Can he? Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Kayseri stadyumunda oynuyoruz şu an.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Enerji stadyumu. Oh hell no. Oğlum o isim ne lan?
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Saldırın saldırın.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Saldır ee, Başakşehir. <laughs> Salak.
Yes, thanks as always, Derek.
Baba.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really...
Aa salak lan.
Keeper.
Olsun ya, asistçi de olur.
So the match has restarted, one nil here.
Burada Başakşehir'e iyi ki gitmişiz lan. Abi
Plenty of support here. Surely!
ver.
Unfortunately for the rest of y'all, I'm way better than the best of all.
Gol! Sonunda be. Ne oldu lan?
And even though they focus on just the flaws, it's still gonna annihilate the festivals.
He? Adamı mı diyorsunuz?
And we still gonna sip the Dom Perignon and still gonna eat the filet mignon.
Oh.
And yeah, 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 I've been on to cover up my eyes at the Arabian.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better. He'll be a little bit disappointed with that.
So two nil now. And so thirty minutes left for play in this one. And he's through here.
Aha bir tane daha mı? Bir tane daha mı?
Oh, the keeper made it look routine. It was, can he convert?
<laughs>
And the keeper had the measure of it.
Lan.
Shot attempted.
Ah!
Oh, good.
Ya hocam beni değişti. Ah, İnşallah değişir.
In a bid to haul them back into this one.
Well, they're knocking at the door here, but they need to score soon.
Ay, yedi numara nasıl oluyor lan ha? Var. Şöyle gidelim, gidelim. Bence şutu verelim ya. Şutumuz çok sıkıntılı. Şöyle şey mi yapsak yoksa? Ben verdim gittim.
Well, what a game we have in store for you today.
İşte Başakşehir'in sokakları.
The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
Sokak. Sokak.
The tension palpable. Stay tuned. We'll have all the action for you live here.
Allah.
Hello and welcome. And I can tell now.
Çok koşmuyor. Çok koşmayacağım yoksa.
Well, they've started really brightly here. They were so close to taking the lead.
Ben artık biliyorum bu işi ya.
Well, it should boost their confidence, but they can't afford to drop their guard at the other end.
Alat.
Will it lead to the goal that puts them ahead?
Abdest yaptım be.
Not wasting much time today.
Güzel, nice, nice.
They strike first.
Kazanması kazanması önemli hocam benim için.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? And able to close down the shots. And on the ball, Ikone. Well, it could be on for him here.
Yeme onu.
And it's in! All square again. What a match this is turning out to be.
Florentin'e gerçekten biz dondurduk ama.
The save was a good one. Well, the it is!
İnanabilir misiniz? üç iki yaptık. Bunlar gol atmıştı.
No less than they deserve.
Comeback yaptık. üç iki. Gol atamadım ama asist yaptım be. Olsun. Oh be sonunda. Florentina'ya çok güzel kazık yedirttik ha.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Lan lan.
Just look how well balanced he is.
Bu yediniz gibi sanki.
He knows he's going to be under pressure.
Bakalım. Maç bitiyor birazdan, evet.
Luka Jovic. Pressing high, and they have the ball again.
Ve kazandık.
And there goes the final whistle.
üç iki. Benim asistlerim sayesinde kazandınız, bak adam olun.
A positive result for the fans in attendance here. Maximum points to begin the campaign. And Stuart, they can go home happy.
Benim yüzüm yüzüm.
Yeah, that's a good win and a vital three points.
Lan benim yüzüm niye yok?
Another win next time out, and they'll be in a great position.
Arkadaşımın yüzü niye yok yani? Oğlum bir dakika lan, Galatasaray intikam marşı niye çalıyor? Bak her şeyi yapmışım. Maçın oyuncusuyum. Eşekler sizi. Ben, ben olmaz. Ananı sikim, iki bir yenildik ya.
Hadi bakalım. İşte burası Başakşehir Stadyumu.
The floodlights are already on and the action will soon begin.
Başakşehir taraftarım Stadyumu.
We're at the Estadio de Balaidos.
Abdülkerim İlman'ı.
There's live cup action. Stuart, how do you see this one going?
Well, Derek, although the hosts are...
What finish!
Lan!
And and second time around, he scores!
Gol! Yeah, gol attı. Gol, gol, gol.
But the keeper left to Yilmaz. Wilting under the pressure, and now they try to go forward. And just one minute of time added on for stoppages.
Ya sikerim lan.
Arar buluruz izini bilirsin.
Tamam, güzel. Lan Galatasaray Sakarya'yı yenilmiş amına koyayım.
Sır deriz biz la la la.
Ay çok kızmayın ya.
Arar buluruz izini bilirsin.
İşte amına koyayım ya.
Sır deriz biz hem yazında hem kışında.
İyi bari on beş puanımız var.
Nerede olsan seninleyiz.
Lan Tarkan'ın şarkısı çalıyor amına koyayım.
Bir oluruz yolunda, hadi bastır gönüller coşsun. O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Şu an Ziraat'ta neredeyiz? Durun. Dördüncü turda olmamız lazım. Dördüncü tur Pendik Spor'a karşı oynayacağız. Yol.
Sahaları dar ederiz.
Hadi.
Unutmadık kurduğumuz o düşleri. Göz göze etmişiz bütün yeminleri. Kaç mevsim bugünü bekledik, zaferlerini gözledik aman aman aman.
Ben yine bir kaydedeyim de. Belki olmuyor bazen.
Ah, kadar yetmez ah.
İşte bu kadar. O zaman.